Kadın yetenek avcısıymış.
Arkamdan ne iş dönüyor?
Bu gayet ciddi bir iş bir kere.
Sen geçsene bir. Senin derdin ne?
Ben sadece...
Sadece ne? Para mı?
Bu ne ya?
Herkesi ele geçirecek bakışlar istiyorum.
Ben öyle şey yapmam.
Merak etme, ben buradayım. İşin gücün yarım kalmasın.
Benim işim de gücüm de burada.
Yaka çok kapalı. Açalım biraz.
Hayırdır kardeşim, ne yapıyorsun sen? Nana nerede?
Seni çok zengin bir iş adamına sattık.
Hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.